Merhaba arkadaşlar, ben Alican ve bugün bir Illuminati ifşa videosuyla beraberiz. Arkadaşlar, Güldür Güldür Illuminati'dir. Bunu herkes bilsin artık. Size birkaç örnek vereceğim. Ondan sonra siz bu videoyu izlerken tabii internetimin gelmiş olması lazım. Bu videoyu çekerken internetim yok. Sonra başlayalım arkadaşlar. Şimdi müziklerden ben Güldür Güldür'ün müziğini indirdim. İnternet varken. Evet, şu an size ses geliyor mu bilmiyorum. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi, şimdi durdurayım ben bunu. Şimdi arkadaşlar böyle bir program var, ses değiştirici diye. Siz de bunu aynen yapabilirsiniz. Güldür Güldür'ün müziğini açacağım ben ve bu programla bunun tersini çevireceğim. Ben de bunu başka bir YouTuber tarafından, yani YouTuber'dan görmüştüm. Şimdi yapacağım öyle şeyi. Yani yapalım. Evet arkadaşlar, bu kadar yeter. Şimdi aşağı inelim ve gördüğünüz gibi tersten var. Dinleyelim. Şöyle kaydedelim. Evet, kaydediyor. Bekliyoruz.
Neyse arkadaşlar, bu çeviriyor işte. Siz de bu programdan aynısını yapabilirsiniz. Ben başka bir YouTuber'dan gördüm. O YouTuber da aynısını yapmış. Onu da bir dinleyelim isterseniz. Şimdi burası şarkının normal yerleri. Heh. Buradan sonra arkadaşlar şarkının tersi oluyor. Onu da bir dinleyelim. Evet, buradan sonra tersi başlıyor arkadaşlar. Oyun yazmış dünyayı diyor. Oyun hazine çalışma seviş diyor. Ay ışığına bak sen hala da savun diyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Biraz daha dinleyelim isterseniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Güldür Güldür Illuminati'dir. Siz de bunu Android veya iOS kullanıyorsanız, iOS'te var mı bilmiyorum. Bu ses değiştirici adlı programla aynı şeyi yapabilirsiniz. Şimdi koyunluğunuzla gidin güldürün onları. Başka bir şey demiyorum. İnternetim gelmiştir siz bu videoyu izlerseniz eğer. Yani siz bu videoyu izlerken internetim gelmiştir demektir. Şimdi bugün bu videoyu çekerken 22 Çarşamba 2015 Temmuz işte. Ne zaman izlerseniz bilmiyorum. Belki bir yıl sonra, belki 2 yıl. Onun dışında pek de başka bir şey yok. Videolar devam edecek. Siz bu videoyu izlerken 2-3 gün sonra daha iyi videolar gelmeye çalışacak. Illuminati videosu başka çeker miyim bilmiyorum. Ama yani arkadaşlar gördüğünüz gibi cidden Güldür Güldür Illuminati. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer güzel videolarımda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.